Merhaba arkadaşlar, Şenayın El Emeği Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizinle hamsi buğulama yapacağım. Buyurun hep beraber yapalım. Önce patateslerimizi bu şekilde halka halka doğruyoruz. Evet, patateslerimizi doğradık. Şimdi sıra soğanlarımızda yuvarlak, halka halka bu şekilde. Evet, soğanlarımızı doğradık. Şimdi bir güzel bunları yerleştiriyoruz. Evet, şimdi görmüş olduğunuz gibi hamsi balıklarımızı yıkadık, ayıkladık, tuzladık. Bu şekilde hazır. Şimdi bunun üzerine boşaltıyorum. Her tarafı eşit olacak şekilde. Şimdi üzeri için limonlarımızı bu şekilde halka halka doğruyoruz. Evet, şimdi sosunu hazırlıyorum. Arkadaşlar, sosu için bir yemek kaşığı salça, üç dört diş sarımsak, bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığından az fazla tuz, Bir tatlı kaşığı kimyon, üç yemek kaşığı zeytinyağı ve bir su bardağı su. Bunu bir güzel karıştırıyoruz. Sosumuz tam salçası kıvamını bulunca balıkların üzerine dökeceğiz. Bu arada fırınımız iki yüz elli derece ısınıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, balığımız pişmeye hazır. Şimdi fırınımıza gönderiyoruz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hamsi buğulamamız pişti. Hemen hemen yarım saatten fazla sürdü. Gördüğünüz gibi patatesler pişti. Balıklar pişti.
Ne D Ne D Ne D Ne D Ne D
Evet, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.